Merhaba arkadaşlar, topluluğumuza hoş geldiniz. Uzun zamandır bu hayalini kurduğum Skool topluluğunu en sonunda oluşturmaya başladım. Burada şunu yapmak istiyorum arkadaşlar. Etkileşimin yüksek olduğu, herkesin birbirine sorular sorduğu, cevaplarını aldığı, birbirimizle iletişime geçtiğimiz, içeriklerimizi, destek olduğumuz şeyleri, yaptıklarımızı, yapamadıklarımızı paylaştığımız bir topluluk olsun istiyorum. Daha önceden de bunun planlarını, projelerini yapmıştım ama bugüne kısmetmiş, biraz geç oldu ama güç olmadı diye düşünüyorum. Burada ben sizlere tüm tecrübelerimi, yaptıklarımı, yaşadıklarımı anlatacağım. Burayı açma sebebim şu. Eğer şayet sadece YouTube, TikTok ya da Twitter ya da Instagram üstünden bir şeyler paylaştığınız zaman orada algoritmanın size verdiği yetkiyle bir şeyleri paylaşabiliyorsunuz. Kiminize ulaşıyor, kiminize ulaşamıyor, kiminiz görüyor, görmüyor. Bir sürü sıkıntı oluyor. Ama Skool topluluğu içerisindeyken bunu yapmanıza gerek yok. Çünkü tüm ana timeline'da kendiniz benim paylaştıklarımı, faydalı içeriklerimi, ilerleyen zaman içerisinde açacağım tüm eğitimleri ve destek projelerimi görebileceksiniz. Aynı şekilde yapmak istediğiniz bir proje, sunmak istediğiniz herhangi bir şey ya da bana sormak istediğiniz bir şey varsa burada yorum olarak da paylaşabileceksiniz. Bu sayede benim asıl derdim şu: sizlere içerik üreterek, sosyal medya yöneterek, e-ticaret iş altyapısını kullanarak nasıl para kazanabilirsiniz, nasıl gelir elde edebilirsiniz, işinizi bu dijital mecralardan nasıl büyütebilirsiniz tüm detaylarını anlatmak. Sizlerden tek istediğim burada aktif olarak yer almanız. Aktif olanlara da ekstradan böyle farklı farklı eğitimler ve hediyeler de vereceğim. Yapmanız gereken şey kendinizi tanıtmak, işlerinizden bahsetmek, ürettiğiniz içeriklerden bahsetmek, yapamadıklarınızı bizlere sormak. Burada asıl derdim insanlar etkileşime girsin ve birbirleriyle tecrübelerini paylaşsın. Ben her şeyi biliyorum diye düşünmüyorum. Bilmediğim milyonlarca şey var. Sizlerin de öğrenmek istediği binlerce şey var. Birbirimize ne kadar faydamız olursa herkes için o kadar iyi ve sağlıklı bir iş akışı oluşacağını düşünüyorum. O yüzden Skool topluluğunu aktif olarak kullanmanızda yarar var. Hem sizlerle daha net ve daha iyi bir şekilde iletişime geçebilmek için hem de birbirimizi tanıyıp iş akışlarımızı büyütmemiz için farklı bir eğitim içeriklerinin de olduğu, her geçen gün kendini yenilediği bir topluluk olması için ben elimden gelen tüm çabayı göstereceğim. Sizlerin de aynı şekilde bu tarz çabaları göstermesini rica ediyorum. Asıl derdimiz etkileşim, iletişim, birbirimizi desteklemek, büyütmek. Sadece benim burada büyümem, iş akışı oluşturmam yeterli değil. Sizlerin de birçok şeyi yapabileceğini, birçok şeyi kazanabileceğini düşünüyorum, inanıyorum. Benimle çalışan arkadaşlara da zaten bunu öğütlüyorum.
Burada üretim süreçlerinizi siz ne kadar kendi standardınızın üstüne taşımaya başlarsanız iş akışlarınız da arkadaşlar o kadar gelişecek. Girişi birazcık fazla uzattım. Kusura bakmayın. Skool topluluğuma hoş geldiniz. Sormak istediğiniz her şey için lütfen buradan benimle iletişime geçmeyi unutmayın. Bu videoyu izledikten sonra da lütfen kendinizi, içeriklerinizi ve işinizi tanıtan bir metinle Skool topluluğunda kendinizi tanıtmayı unutmayın. Bu sayede birbirimize daha iyi bir şekilde destek olacağımıza inanıyorum. Sormak istediğiniz herhangi bir şey olursa da tüm sosyal medya mecralarından benimle iletişime geçebilirsiniz. Hadi tekrar hoş geldiniz.